Değerli izleyenler, Yunanistan'dan açlık grevlerine destek geldi. Yunanistan'ın Xanti kentinde bulunan göçmen tutuk evinde Kürt mülteci Mehmet Bilgeç, Mahmut Güler, Gökhan Doğubey, Velat Kaya, Ramazan Tekmen, Şükrü Öztürk ve Murat Şahin dönüşümlü açlık grevi eylemi başlattıklarını duyurdular. Abdullah Öcalan'a özgürlük, Kürt sorununa çözüm kampanyası kapsamında Türkiye ve Kürdistan'daki cezaevlerinde 27 Kasım'da başlatılan bir açlık grevi vardı ve bu açlık grevi 15 Şubat'a kadar devam edecek bilgileri geldi. Bugün sanırsam 18. gün olsa gerek. 25 yıldır biliyorsunuz İmralı Adası'nda tek başına bir hücrede kalan ve 74 yaşında olan bir liderden bahsediyoruz. Kürtlerin büyük bir bölümünün Öcalan'ı lider olarak gördüğünde söylemek mümkün. Değerli izleyiciler, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları cezaevlerinde açlık grevlerine başlayan tutsakların taleplerinin yerine getirilmesi gerektiğini belirtti ve